Dalaman Kültür Merkezi oynatıyor herkesi. Dalaman'ı sorarsan şu Muğla'nın gözdesi. Dalaman'ı sorarsan şu Muğla'nın gözdesi. Gidelim, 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 bin arabaya gidelim, bin Dalaman'a gidelim. Dalaman'a varınca Gülderi'ne gidelim. Dalaman'ın köyleri çok meşhurdur beyleri. Çifte telli çalınca herkes sallar göbeği. Çifte telli çalınca herkes sallar göbeği. Gidelim, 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 bin arabaya gidelim, bin Dalaman'a gidelim. Dalaman'a varınca Gülderi'ne gidelim. Dalaman, Dalaman, şu kızları pek yaman. Buralarda yar sevme, sonra olursun yalan. Dalaman'da yar sevme, sonra olursun yalan. Gidelim, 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 bin arabaya gidelim, bin Dalaman'a gidelim. Dalaman'a varınca Gülderi'ne gidelim.
Dalaman'ın ovası, Çameli'nin yaylası, Fethiye'den yukarı serin olur havası. Fethiye'den yukarı soğuk olur suları. Gidelim, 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 bin arabaya gidelim, bin Çameli'ne gidelim. Çameli'ne varınca kiraz elma yiyelim. Gidelim, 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 bin arabaya gidelim, bin Çameli'ne gidelim. Çameli'ye varınca kiraz elma yiyelim.
Saat 11.11 Kamil Koç. Metro Turizm İzmir, Söke, Milas, Bodrum, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç, Esadaş. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.51 Metro Turizm DEMİRTV iyi yolculuklar diler. 2 metro karşı karşıya. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat 11.48 Metro Turizm Yalova, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 11.48 Pamukkale Turizm, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Metro Turizm. Saat 11.42 Metro Turizm, DEMİRTV iyi yolculuklar diler.